Yeni yıl yaklaşırken sosyal medyada post paylaşımları giderek çoğalıyor. Bu yılın gözde mekanlarından biri yine Şekerci Cafer Erol. Bu durumu Şekerci Cafer Erol çalışanlarına ve vatandaşlara sorduk.
Yaklaşık son 5-6 senedir yeni yılla alakalı çalışmalar yapıyoruz. Yurt dışından ithal ürünler getirtiyoruz konteyner bazında. Kore'den, İngiltere'den, Çin'den güzel oyuncaklar getiriyoruz. İşte şekerlerini biz üretiyoruz. Çikolatalarını, lokumlarını, lollipoplarını, Noel babaları, salyangozları. Onlara da böyle hepsine bağdaştırıyoruz. Güzel bir atmosfer oluyor ve son 6 senedir bu sene özellikle hem artık kuyrukla alıyoruz. Sıraya geçmeye başladı insanlar. Özellikle cuma, cumartesi, pazar 20 bin, 30 bine yakın bir gelen misafirimiz var. Günübirlik Kadıköy'ün sabah 8'de açıp akşam saat gece 12'ye kadar devam eden bir atmosfer. Onun akabinde bizim patronumuz sürekli yurt dışına gidip geldiği için oradaki atmosferi hem burada yapıp burada da işte pandemi sonrasında yani veya pandemi öncesinde başlayan bir serüven ve pandemiden sonra tamamen hızla gelmiş geliştirdiğimiz bir şey bu. Çünkü insanlar haliyle pandemi sürecinde dünya genelinde bizde de dahi moraller bozuldu. Stresler oldu insanlar. Şimdi bu şekilde atmosferleri biz yeni yıla 2 ay kala yapıyoruz. Mesela her yıl başına 2 ay kala. İnsanlar mutlu oluyor. Gelip alışveriş yapandan ziyade resim çekiyor insanlar. Video çekiyorlar, paylaşıyorlar. Sosyal mecralarda paylaşıyorlar. Birbirlerinin tebriklerini bu şekilde daha kolay gösteriyorlar. Hoş oluyor. Ondan ondan derken reklam oluyor. Hem ülkemizin burada reklam olmuş oluyor. Hem güzel İstanbul'umuzun reklam olmuş oluyor. Ve son 6 senedir kendimiz yapıyoruz. Mesela benimle beraber çalışan Hakan Erol firma sahibimin oğlu var. Hakan Erol. 5. kuşak oğludur. Bilal Pehlivan var, diğer müdür arkadaşım. Ben son onun akabinde yine ekiple alakalı olarak ekipteki arkadaşlarımız var. Gerekirse sabaha kadar burada çalışmalar yapılıyor. İlk gün sabah mesela bu sene burada ben de vardım. Sabah saat 5.30'a kadar biz yarısını anca tamamlayabildik. <laughs> Sonra ertesi gün bir daha. Ama güzel oluyor. O da ayrı bir keyif oluyor. Bunu da zaten tahmin edebiliyoruz bu şekilde akıcıyı. Çok hoş. Yani maliyet derken tabii ki bir maliyet bunlar. Hepsi birçok ürün mesela yurt dışından geliyor. Nereden baksanız şu an hani benim nacizane tarifim 1 milyona yakın bir maliyet var şu an. Belki 1 milyon da üstünde bir maliyet var burada. Bir yatırım var diyelim aslında. Ama tabii ki en önemli şey burada firma sahibimiz önem verdiği para kazanmaktan ziyade. Burada hem ülkemize hem firmanın 220 yıllık bir geçmişe ait olduğu için ne kadar daha çok reklam olursa, ne kadar daha çok hani paylaşılırsa en çok hoşuna giden tarafı bu. Mesela bizim büyük annelerimizden büyük insanlar mesela. Örneğin buraya gelen insan 70 yaşında büyüğümüz geliyor buraya. Biz diyor çocukken annemiz de buraya gelirdik. Bak diyor ne hale getirdiniz burayı. Daha da böyle ışıl ışıl yaptınız oğlum, torunum, yeğenim. Sarılıyorlar, öpüyorlar bize. Hoşuna gidiyor insanların. Yani mutlu oluyor. İnsan mutlu oluyor aslında burada bahsetmek istediğimiz. Yani insan ne kadar mutlu olursa o kadar, ne kadar elektrik alırsa o kadar da enerjisini hem evrene hem gelen insanlara veriyor. Çok hoşuna gidiyor insanlara. Biz de çok mutluyuz. Ve keyifle çalışıyoruz ve bitti şu an. Şurada şunun şurasında 4-5 gün bir zamanımız kaldı. İnşallah hep beraber daha da güzel olacak. Sağlıklı bir şekilde de yeni yıla hep beraber gireceğiz. Şimdiden herkese yeni yılı Kutlu olsun dileklerimizi sunuyoruz.
Biz her sene aslında buraya gelmeye çalışıyoruz. Amacımız sadece fotoğraf çekilmek değil fakat hem Kadıköy ruhunu hem yılbaşı ruhunu yaşamak istiyoruz burada. Her sene de zaten farklı bir konsept oluyor. Tabii ki Kadıköy deyince de aklımıza abi Şekerci Cafer Erol'un önünde bir fotoğraf çekilelim diyoruz.
Belli aralıklarla gelip alışveriş yapıyoruz. Çok da güzel ürünleri, çok kaliteli. Yani her ay gelmişliğimiz var. Bugün de tekrar geleceğiz zaten.
Süslemeler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Süslemeleri her zaman sadece yılbaşı konsepti değil, farklı farklı konseptlerde çok güzel süslemeleri var. Yani fark yaratıyor gerçekten.
Şöyle, ilk defa geçiyorum buradan ve ilk defa gördüm ve süslemeler Türkiye'nin üzerinde. Yani alışılmışın üstünde. Çok beğendim. Fotoğrafını da çektik.
Alışveriş yapıyoruz. Başladık zaten. Tabii böyle bir günde de tabii ki süslemeler oluyor. Her taraf güzel, renkli renkli. Şahane güzel şeyler oluyor. Bize de fikir veriyor aslında. Biz de yapıyoruz bunu. Ben adalıyım. Adada da aynı şekilde yapıyoruz eğlenceler. Ama bunlar tabii insanları mutlu ediyor, neşelendiriyor. Bu kadar güzel sorunlar, yani kötü sorunlar varken bunları görmek bizi neşelendiriyor. Birazcık hüznümüzü alıp götürüyor.
Ya bence süslemeler çok güzel ama hiç alışveriş yapmadım. <laughs> Sadece süslemeler için geliyoruz öyle. Yani fotoğraf çekmek için durduk şu anda da o şekilde.
Ya aynı şekilde ara sıra alışverişi için geliyoruz ama buranın süslemeleri biraz sembolik bir şey oldu artık. Özellikle İstanbul Kadıköy için. Ya her yıl farklı güzel süslüyorlar. Hoş oluyor bence.